Çocuklar için aslında bir fırsat.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün videosunu çekemediğim bir oyun vardı.
Çocukların sorumluluk bilincini aşılanması için, başka değerlerin kazandırılması için de verimli bir süreç haline getirilebilir.
Fishing Life. Onu oynayacağım. Hadi başlayalım.
Peki nasıl? Bunu konuşacağız. Muhabirimiz Deniz Aslan karşımızda olacak.
Hadi hadi açılıyor.
Deniz elbette uzman bir konuğu var. Bu sürenin çocuklar için verimli hale getirilmesiyle ilgili her gün önemli bağlantılar yapıyoruz. Sorumluluk bilinci de bu önemli başlıklardan biri.
Hadi.
Neler yapılabilir Deniz?
Zeynep, zamanlarını evde geçiren çocuklar keyif aldıkları aktivitelerle aslında dönemin okul yaşantısının yorgunluğunu atıyorlar.
Açılıyor.
Aynı zamanda bu süreç onların
Arkadaşlar bu oyunu da tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun.
sorumluluk duygularını ve sorumlu bireyler haline gelmelerine noktasında da çok önemli bir fırsat.
Ben biraz oynamıştım. Balina önümüzde geldi. Güzel
Okulda ebeveynlere çağrıda bulunuyor.
Şimdi geliyor.
Çocuğunuza günlük aktiviteler, günlük sorumluluklar vererek onlara sorumluluk bilincini aşılayabilirsiniz.
Hadi biraz edelim.
İşte biz de Pınar Hanım'la bunun detaylarını konuşacağız. Pınar Hanım yanımda girişimsel çocuğa iş ortağı Biraz kendisinden tanıyalım.
Oltayı da la birinci oltamızı attık. Hadi başlayalım.
Efendim, bir çocuğa sorumluluk bilinci vermek, küçük görevler vermek, oyun yaşantısında neler değiştiriyor, nasıl müdahale?
Güzel bir balık. Yeme kullan. Ya büyük balık gelmeyeceği imkansız.
Aslında çocuklara sorumluluk vermek bir ihtiyaçtır.
Bir tane daha.
Sağlıklı büyümesi için de bir ihtiyaçtır. Peki biz bu geliştirirken sorumluluk
Lop lop lop. Aha büyük balık geldi.
sorumluluk çocuklar ileride daha mutlu, daha başarılı ve özgüveni yüksek olan bireyler haline geliyorlar.
Vallahi da büyük balık geldi. 980 lira taşı. Hadi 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 bir şey gel, bir şey gel, bir şey gel.
Zaman, zamanlar var. Evde geçirecekler.
Sese gel.
Ebeveynler çocuklarına küçük sorumluluklar, tavsiyelerimiz bu yönde.
Ah.
Onların yorulması yönünde.
Bunu da taşı.
Hangi yaşa hangi sorumluluk uygun düşüyor?
1000 liraya yakın paramız oldu.
Gerçekten çok önemli bir noktaya değindiniz Deniz Hanım. Her yaşın ayrı bir özelliği var. Her yaşın yapabileceği alkol, koordinasyonu, kullanması, ayak koordinasyonu ve sorumluluk vermek gerçekten de önemli.
Abi niye geliyorsun ya?
Mesela küçük yaşlarda, 2-4 yaşlarında diyelim ki basit evin kurtarmak.
Hadi bir daha. <clears throat> Attık attık. Gel büyük balık. Oha oha.
Bunun dışında evini tuvalete götürüp mutfağa götürmek ya da bir süs çocuğuna daha basit bir takım aktiviteler olabilir, sorumluluklar verilebilir.
Oha oha. Lan. Oğlum denizde ne kadar büyük balıklar var.
Saçını taraması, dişini fırçalaması, bu bireysel sorumluluklar aslında veya aile içi sorumluluklar.
Paylaş balık.
Biraz önce söylediğim gibi tabağını götürme gibi, tabağını mutfağa götürmek ya da çöp harcını çöp kutusuna atmak gibi.
Yolla. <clears throat>
Ama burada şöyle bir önemli nokta var. Lütfen cinsiyet ayrımı yapmayalım çocuklarımız arasında. Erkek çocuğu otururken kız çocuğuna kızım senin görevin sen bunu götür demeyelim lütfen.
Çünkü bunlar bireysel sorumluluk çok önemli.
Büyük büyük gel bir tane ya.
Çocuğun özgüveni için, aile güveni için
Bekliyorum şu anda arkadaşlar.
çok önemli. Bunu çocuğun ifadesini neden Yani siz de çocuğunuzu özellikle ben de bunları gördüğümde annem babam da böyle yapıyor, öğretmenim de böyle yapmalı diye alıyorlar.
Bu arada bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bir tane daha. Bir büyük balık gelsin.
Onun dışında ileri yaşlarda, 6-10 yaşındaki çocuklar biraz aktiviteyi artırıyoruz.
Ne bu sivri balıktan çektim ya. Abi şu anda var ya kaç lira zarardayım.
Artık 2-4 yaşındaki çocuk mesela oyuncaklarını toplayabilir. Ama 6-10 yaşındaki çocuk arabasını toplayabilir, kendi oyuncaklarını çıkarabilir.
Ne olur büyük balık. Ne olur.
Bu aktivite, bu sorumluluk ve devamlılığı çok önemli.
Hadi let's go. Biraz gidelim.
Yani bir oyuncakta şunu yapmadı ya da biz onun yerine yaptık.
Sandık dolu.
İzleme Gökçe.
Sonra onu da o yaş zaten ilerisi için de için de kötü olabilir.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Bu nedenle beraber yapılmasını istiyoruz.
Güzel böyle.
Yaptıktan kötü.
Hadi.
Hadi
Hadi.
yapmasını istediğiniz 4 yaşındaki çocuk oyun oynayabilir. Örneğin cezalı bir kere Günlük güzel bir verip desteklemek.
Sat. 2900 lira.
Yani ne güzel bir
Adamın kafasına durma be.
Hmm.
Ben mesela ilkokulda, aa çok oldu, ne güzel bir küpür oldu. Yapamadım
Olta güç 11.
Yani bu sözcükler. Ama
Allah gidiyor. Oh, bayağı düştü, bayağı düştü, bayağı düştü, bayağı düştü. Palyaço.
Ve hayatımızda
Değil.
Ben patates getireyim de
Sleepy Natural İçim çok saf suyla gelen yumuşaklık, doğal ambalajı emilir.
Balon balığı. Balon balığı.
Koku, organik pamuk Dünyada eşi benzeri yok.
Hop. Ya hadi be, güzel bir şey yaz.
Amele ketçap gelmiş lan.
Hadi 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 hadi.
Araba yarışı yaptığınızı duydum.
Aha büyük balık geldi.
Uf, arabaya bak. Çok güzelmiş. Akülü araba. Ama yine de benim arabamı geçemez. Asıl benimkini geçemez. Arkadaşlar durun. Ne oldu abi? Bence bir araba yarışı yapmalıyız. Kim daha hızlı görmeliyiz. Haklısın Murat. Bu çok eğlenceli olur.
Abi niye reklam veriyorsun? <clears throat>
Büyük bir yarış olacak. Köyün bütün çocukları katılacak. Harika bir fikir abi.
Hopla. Bir tane daha attık. Ne olur güzel bir şey gelsin.
Araba yaptım. Kemerini taktım. Afişimi geçtim. Mete ile belki geçebilirim. Babam bana çok güzel bir araba yaptı.
En ucuz balık bu. Bir tane daha.
Balıkları geçtim. Mine ile belki
Sandığımız dolu. Ha şu balık, şu balık.
yarış başlıyor. Bakalım kim kazanacak?
Pezama.
Kim kazanırsa kazansın. Çok Eğlenceli olacak.
Palyaço.
Başlıyor. Bakalım kim kazanacak? Kazanırsa kazansın. Çok eğlenceli olacak.
Merhaba arkadaşlar. Büyük araba yarışına hoş geldiniz. Yarışımız başlamak üzere. Lütfen herkes yerini alsın. Yarış ben 3 deyince başlıyor. 1, 2, 3. Daha yarışın başında Mert Efe'nin arabası yolda kaldı.
Murat böyle 3 yaptı ama bu 4.
Elif yarışı önde götürüyor. Ama o da ne? Elif durdu gitmiyor. Arabasıyla ilgili bir sıkıntı olmalı.
Arabamın aküsü bitti. Arabamı
Yavaş bir tane attım. Hadi bir şey gel. Hadi.
beni kimse geçemez.
Hadi. Ya abi yanındaki balık böyle gelmedi be. Ha biz büyük gemidemişiz.
Yine de yolda kaldı. Yarış Rüya ile Mete arasında devam ediyor.
Ben bu büyük gemi büyüklere yedirmeden bu oyundan da çıkmam, bunu bilin.
Rüya önde görünüyor.
Hadi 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 hadi. Ya abi ya.
Mete hızlandı. Bitişe çok az kaldı. Mete Rüya'yı geçiyor.
Yakarım Roma'yı da yakarım. Abi.
Mete kazandı. Artık kazandı.
Tebrikler Mete. Büyük araba yarışını sen kazandın.
Ağlakileri de satak.
Tebrik ederim Mete. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Lop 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 paralar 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 paralar.
Kazanmayı çok istedim ama olmadı işte. Of, gördün mü? Yarışı kazanamadım.
Hadi ekipman tekne.
Neyse, sonuçta kazanacak.
9900.
O da ben olmadım. Tüm yarışları kazanmak zorunda değilim.
190 bin. Tekne nerede? 9900 az kaldı.
Kazansam da kaybetsem de
Hadi hadi güzel bir şey gel. Güzel bir şey, güzel güzel.
arkadaşlarım da seviyor.
Of, balığı hiç tutmamıştım.
Arkadaşım Mete birinci oldu ve ben onu hala tebrik etmedim.
Abi. Of of.
Mete tebrik ederim, çok iyi yarıştın. Teşekkür ederim Rüya.
Bu oyunlar çok iyi arkadaşlar.
YouTube sayfamı üye olmak için tıklayın.
Ben size tavsiye ediyorum.
Küçük oyuncak tamircileri. Şöyle yapınca ses çıkarsın diye. La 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 la. La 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 la.
Aa gel.
Murat'ın arabası ne güzel.
Evet, abim de çok seviyor. Hep onu oynuyor. Hadi Mete, Elif bizi bekliyor.
Ben de arabayla oynayacağım.
Merhaba, ben
Çok güzeller. Araba çok güzelmiş. Tekerleği yok ama olsun.
Yok gelmedi artık ha.
Trene bak. Vagonu yok ama yine de çok güzel.
Hadi hurra.
Ne işi var bu oyuncakların köprü önünde?
Koş koş koş, güzel bir balık.
Artık onlarla oynayamıyorum.
Sandra'ya ver. Oh my god.
Kapıyı kapa. Evet, bu oyuncaklar
Hadi bir tane daha.
çok güzel.
Love.
Oynayamıyorum. Mesela bu araba gitmiyor.
Bak.
Abi.
Düştü. Kırık oyuncakları saklamak istemiyorum. Çünkü çok yer kaplıyor.
Let's go, let's go, let's go. Come on.
Bu oyuncak araba gitmiyor olabilir. O zaman biz de onu trenle taşırız.
Ya küçük balıklar da bitti. Artık biraz öt.
Çüf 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 çüf. Trenin vagonu yok. Vagonu olsaydı düşmezdi. Vagonu kırıldı.
Ama burası kıyıda.
O yüzden artık bu trenle de oynanmıyor. Buraya bak ne buldum. İşte bu.
At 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 at.
Tekerlek kamyonu trene bağlarsak vagon olur. Artık arabayı götürebiliriz. Çok güzel oldu.
Hadi burada şansımızı deniyoruz.
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Neden oyuncak tamircisi olamıyoruz? Oyuncak tamircisi. Bu harika bir fikir. Tamirci olmayı çok severim. Bence kendimize küçük oyuncak tamircileri diye bir dükkan açmalıyız. Hadi hemen açalım.
Bu palet arabası.
İşte karşınızda oyuncak.
Gene şey yaptı ya. Abi reklam olmasın diye şey yapıyorum. Allah Allah.
Bu da yavaş yavaş.
Hadi be. Of mis.
Oyuncak tamircisi olduk. Hepsini tamir ediyoruz. İşte karşınızda oyuncak tamircileri. Acil durum, acil durum. Oyuncak tamircileri yetişin. Ne oldu Mete? Murat'ın oyuncak itfaiye arabası vardı da. Ne oldu ona?
<clears throat> Taşıdık. Sandıkları açalım. Aldım. 812 lira. Reklam yok. Aldım. 9408 mağazadan gemi tekne. 909.
Üzülme abi, biz geldik. Arabanı tamir edeceğiz. Olmuyor Murat, çalışmıyor.
Hadi bir 400'lük balık gelsin.
Hasan tespiti yapıldı. Lambalar sağlam görünüyor. Çözüm bulunamadı.
Yeni bir tekne almaya karar verdik.
Merak etme Murat. Ben bu işin ustasıyım.
Alıyoruz.
Bence bu araba tamir olmuyor.
Aldık.
Demek tamir olmayan oyuncaklar da varmış. Her şey sağlam görünüyor ama bir şeyleri eksik olmalı.
Dur.
Buldum. Şimdi arabayı çalıştıracağım.
Allah sana ne diyor?
İşte çalışıyor. Teşekkür ederim Dora. Nasıl yaptın bunu ya? Bir şey yapmadım ki. Sadece pillerini değiştirdim. Ne öğreneceğim?
Gidelim, uzaklara gidelim.
Oyuncak tamir oluyormuş. Hadi başka oyuncakları tamir edelim.
Yeni balıklara yol açıyoruz. Hop.
Yıldızlar yere mi düştü? Gökyüzü çok güzel. Ay ve yıldızlar ışıl ışıl parlıyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Parlayan bir şey var. Tosbik bak. Yoksa yavru bir